Bilmeyenler için GE, General Electric'in kısaltmasıdır. Thomas Edison tarafından 1892'de kurulan şirket, 130 yıldan fazla bir süredir faaliyette bulunduğu sektörlerin geleceğini yapılandırıyor. Daha iyi çalışan bir dünya için güçlüklere meydan okuyoruz misyonuyla günümüzde 170'ten fazla ülkede yaklaşık 168 bin çalışanlı havacılık, enerji ve sağlık teknoloji alanlarında faaliyet gösteriyor. 1948'de Koç grubu ile aydınlatma ürünleri üretimi konusunda kurduğu ortak girişim ile Türkiye'de üretim yatırımı yapan ilk yabancı şirketlerden biri olma özelliği taşıyor. Ben başından beri sıkı bir Hopi kullanıcısıyım. Yolculuğumuzun tohumları Hopi çıktığında neden esnek yan haklar programımızda çalışanlarımıza Hopi'yi bir seçenek olarak sunmuyoruz sorusuyla ekildi. 2019 yılında kurumsal paracık hizmetimizin çıkmasıyla birlikte resmi yolculuğumuz başladı diyebilirim. 2023 yılıyla da işbirliğimizin 4. yılına giriyoruz. GE Türkiye'de 2014 yılından beri My Choice adında çalışanlarımızın yan haklarını kendi ihtiyaçlarına göre yeniden düzenleyebildikleri bir esnek yan haklar programı işletiyoruz. Bu program kapsamında çalışanlarımıza bireysel emeklilikten alışveriş çeklerine kadar birçok seçenek sunuyoruz. Hopi Kurumsal Paracık da burada çalışanlarımız tarafından çokça tercih edilen seçeneklerden bir tanesi. Çalışanlarımızın kurumsal paracığı tercih etmesinde iki ana sebep var diyebilirim. Biri içeride bulunan ve her yıl gelişen marka zenginliği, diğeri ise kullanım kolaylığı. Kurumsal paracığın evde unutulan, kaybedilen ya da postada gelmesi beklenen fiziki bir çek ya da kart olmadan akıllı telefonla kolay bir alışveriş deneyimi sunması kendisini cazip kılan bir özellik.